Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber döner efsanesi oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Telefonu getir buraya. Baban rezil.
Yeni Activia Probiyotikli Bol. Başlasın bağırsakta iyilik hareketi.
Geçelim şu ekranda. bin dört yüz seksen bir dolarımız var. Güne başlayalım hemen. Bismillah bismillah. Gel kış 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 kış. Hadi. One in feels later. <clears throat> Olsana ne? Aa abla. Bak dur, ne zannettin seni ben değil. Allah affetsin mal. Tamam sensin özelsin. Zora gelmeyin kendine gelsin. Wait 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 what's the lan? Ne diyorum ya ben he? Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Bu oyun seni bekler döner. Dönerlerin efsanesi döner. Hemen şöyle. Şunu aa dur. Tezgah lan bu. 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 Evet arkadaşlar, hileli döner efsanesinin devamını, devam değil işte gelmesini istiyorsanız kaç like istiyorum var ya? otuz. O da vlogunda da dediğim gibi otuz like istiyorum. otuz like gelmezse o da işte hileli döner efsanesi möre hileli döner efsanesi möner efsanesi yok. Gel aç. Normal döner efsanesi de iyi. Ama hilesini test edeceğiz beraber. Abo dayı niye kızıyorsun ya? Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Bu oyun seni bekliyor döner. Şş, alo. Biliyorsunuz benim taktiğim paraları en son almak. Bir şey koymamışım da ben ha. Pa- patates adamı koymamışım. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Oyun seni bekler döner. Dönerlerin efsanesi döner.
Ha, birden ses gitti de. Neyse düzelttim. Hop şöyle. Hop. Aa, Michael Jackson. Bum çiki bum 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 çiki bum bum meow. Şöyle Michael Jackson'a en güzelinden dönerler geliyor. Hani bum çiki bum bum abi. Hop, ne zamandır video gelmediği için üzgünüm. Edit yapmaya çalışıyorum. Edit de olmuyor şu capcut yüzünden capcut beni atıyor capcut. Capcut capcut. Capcut beni atıyor capcut. Capcut beni atıyor. Capcut capcut. Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Şimdi hop hop. Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Hop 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 dönerlerimiz dünyanın en güzel döner efsanesi. Allah. Ulan döner, ulan dilenci de çok şey istiyor he. Ahmet Usta. Bizim adımız Ahmet Usta. Ahmet Usta lan. Bu dükkanın adı artık Ahmet Usta. Bu dükkanın adı artık Ahmet Usta. Dükkanın adı Ahmet artık Ahmet A Ahmet Usta işte ya. Bir saattir karıştırdım. Ahmet Ahmet Ahmet. Yok Ankara Usta. Hı? Az kaldı buraya söylemiz.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei. La giornata è finita. Gün bitti benim katmım hogaya. Denza komçılsa ima tengiz sukliu. 一日が終わりました。 하루가 끝났습니다. Hari telah berakhir.
Hayır. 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 Tezgah. Allah kahretsin. Kahretsin. Allah bismillah. Başladı, her başladı, başladı Brawl Stars Megap'ı açtı altının yanına. Allah kahretsin, tezgahtaki paraları almamışım ya. Allah sen de iki saatten çık. Heh. Döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Bu oyun seni bekler döner. Oh. Hemen şöyle. Allah benim kafamı tövbe tövbe. Şalo. Paraları alacağım bu sefer. Yoksa diğer seferinki gibi unutursam eselayı mesela olurum. Şöyle aldık paralarımızı. Hop. Aa dayı dayı. Ankara'nın dayısı. Dayı kızma dayı dayı. Obo adamın. Bari dönerin parasını versin yani gidersin de. Hı, tamam gitmedi. Bunu. Döner döner oh döner. Oh, hoş geldin bu nefis döner. Bu oyun seni bekler döner. Dönerlerin dönerin. Hop şöyle hop hop hop. Hop lan dur, adamınkini veremedim. Orada kırk bir kırk yedi on yedi dedi, döner efsanesi çekiyor. Ben de çekiyorum. Vallahi. Lan alsana. Bazen kabul etmiyor bunlar. Döner döner o şşş, hop paralı mıngırcık lan mıngırcıkları alsana.
Bir de meyve suyu istiyormuş şu abimiz. Ha, tamam, okey.
Tabii ki.
Tamam, ana karşısına ona nar ekşisini koyduk. Neyse benim o hafıza iyice gidiyor. Neyse. Hemen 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 hemen. Hop. Fulleyelim. Sümüklü çocuklar bir kere de şu burnunu sildiğini görmedim ha. Abi senin bir dişin altın, bir dişin bir normal. Bu ne biçim diş?
Hemen geliyorum.
Hop, mıngırcıklarımızı alalım. Diğer sefer gibi unutursak hiç iyi şeyler olmaz. Lan şu meyve suyu çok uzakta. Ha, meyve suyu keşke yakında olsaydı. Alo. Zaten para yok da durduk yere vurayım. Ne? Dövülmekten geri kalmasın. Anladınız mı? Şu dayı gitsin. Hop, hıngırcıkları unutmuyorum. Hıngırcıklar aklımda. Oh. Tamam. Hop. Tamam, bir, iki, üç, hop. Hop, şunları alalım. Bu arada videomu yirmi dakika yapacağım. Yani en fazla on sekiz dakika olur. Sonra lu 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 lu. Oha, iki bin T L nasıl topladık lan? iki bin T L'miz mi var? Dayı, dayı, ınga, ınga, dayı gitme, ınga, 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 dayı, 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 dayı. Dayı, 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 dayı. Gıda, gıdı, gıda, gıda, ço, anime, timberdan, ço. Lan, hop, çok hızlı olmam lazım. Ha, dayı, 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 dayı. Hop. Hop, tamam. Biu, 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 biu. Hop, şöyle.
Michael Bunç gibi bu abimiz hemen geliyor. Sana da geldi abim. Ay. Küçük adam. Küçük adam. Küçük adama bir kola, iki tane içli köfte, iki tane de döner. Her şeyden yiyecek olarak her şeyden iki tane istemiş. İçecek olarak bir tane istemiş. Ben o zaman hepsinden iki tane isterim. Çünkü bütün, bütün yiyeceklerden iki tane istedim. Çocuk adam. Hop al dayı. Ama sen bu çocuk gibi değilsin. Karışık. Karışık mı niye ben sevmiyorum. Hatta seviyorum da az seviyorum. Hop. Küçük şuna bak. Abo! Abo! Dur lan, kağıdın nerede olduğunu unuttum. Ay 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 ay. Nene ver, nene ver, nene ver git, nene ver. Ç T F T K M P R P yirmi iki müşteri. Artı dört yüz yirmi iki. One in feels little. Tam anladık, dünyanın en iyi şık modelleri. Hı, Yandex. Hadi Yandex'ten nasıl kurtulurum? O ne? O ne? Bekonya. Vay anladım. Bu ne? Ettiye atminalo. Adonla nona nona. Fini. Otiye kababu. Otiye keşuvay. Aha, bir şeyler alabiliyoruz mu? Dükkanı yüzde hiç hiçbir şey alamıyoruz. Çoçuma çok ya. Çok garip. Oo, çok kötü. What the? Ay beş saniye verdi ya. Ben niye durduk yere burada durdum ki? Neyse. Ha. Şimdi bir şey alabiliyoruz mu acaba?
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Yok ya. dört bin T L olsun, ondan sonra alacağım. Başladık oyuna. Başladı Brawl Stars. Mega kutu açtık. Altı yollar.
Başladı Brawl Stars. Mega kutu açtık. Altın yollar seriliğime bak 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 bak. Bak bak. Hop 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 hop. Hemen bir döner. Allah kahretsin, onu nar ekşili yapmışım. Ya nar ekşisi sandım onu. Hop hop bunlar çıkar. Hop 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 hop. Bu sefer döner döner oh döner. Hoş. Hayır, pişmemiş, pişmemiş çıkar. Çok fazla gülme komşuna gelir başına. Durduk yer yere niye o atasözünü söyledim bilmiyorum ama neyse. Şimdi e, ya dur, elim ayağım birbirine dolandı şimdi. Abo dayu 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 bugün çiki bum bum abimize geliyor. Lan tabletim düşüyor. Az kalsın. Şş, alo. Aa, aa basbusta istiyormuşsun sen. Gırcıklarımızı alalım. Döner döner oh döner. Hoş geldin. Böyle bir şey. Keşke şöyle şöyle yapsam ya. Neyse. Sen de gelsene. Ha. Oh, tamam şimdi fullledik. Hop basbusta al sana e, al sana bir al sana bombe. Hop al sana bombe, hop al sana para. Oh vallahi miş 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 paralar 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 paralar. Mis gibi paralar yağıyor. Paralar. Baby shark du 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 du. Al bakayım dilenci. Enerji nasıl enerji? Kızların şarkısı. Enerji erkeklerin max şarkı. Derdime derman, Spiderman'dan Deadpool'a derman. En sevdiğin şarkı yorumlara yazın arkadaşlar. Benim en sevdiğim şarkı birincisi Danza Kuduro, ikincisi Level C, C beş Bobo. İki, üçüncüsü de e, Danza, işte Danza Kuduro'yu dedim. Diğeri de Derdime Derman, Spiderman'da Deadpool'a Derman, Spiderman. Onları çok seviyorum ben. Onlar benim en güzel şarkım.
Deadpool'a derman, Spiderman'da Deadpool'a derman. Yok, Marvel'a derman, yani Marvel'a derman. Hadi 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 hadi. Abo dur dur. Nerede lan nerede lan? Kolay kolay doldurmamışım, kolayı hala arıyorum ya. Benim tipi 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 tipi. Hop. Allah'ım sen de çok şey istiyor. Derdime derman, Spiderman'da Deadpool'a derman. Spiderman, derdime derman, Spiderman'da tabii ki ne istersem. Tam dur şurada ilkini. Hop vallahi el bitecek ha. Bu elde olsun bu kadar çünkü bayağı uzun sürdü video. Baby shark du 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 baby shark du. Alo. Mıngırcıkları alalım. Look. Baby shark du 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 du. Abo kısmı. Grat mat şap tüp tüp hemen hemen gelecek. Her şey hazır şu an. Tam e, hayır ama hayır hayır hayır. Neyse. Hıyar. Derdime hıyar, hı hıyar da derdime hıyar. Hı hıyar al bakayım hop. İki tane şundan, iki tane meyve suyundan, iki tane şundan, iki tane meyve suyundan, iki tane şundan. Oğlum ne zaman bitecek? Sürem doldu. Yani video dakikası da olacak. yirmi dakikalık video ama. Hop şöyle, bu benim en uzun videom olacak. Yani yüklenirse sevinirim. Yüklenmezse sevinmem.
Emrinizdeyim.
Şu an istesem çıkarım da çok sarıyor abi. Oynadıkça oynayasım geliyor. Mıngırcıklarımızı da alalım. Ne bakıyorsun lan etrafa? Yakalayamayacağını mı sanıyorsun ne? Yakalar. Derdime derman, Spiderman ya Deadpool'a derman, Spiderman. Lan lan ha. E, iki tane şundan. Aa meyve su- Hayır hayır. Lan hay oyun sarıyordu be. Bari mıngırcıkları aldık. Neyse bay bay hadi. Hadi yallah. Acaba kaç T L kazanmışız? üç bin olduğuna göre bin T L kazanmış. Hadi can. Neyse dört yüz sekiz alalım ve video bitsin. Çünkü bayağı çok uzun oldu video.
Hay senin Yandex'ine de. Hadi Yandex'ten nasıl kurtulurum onu da sor. Heh. Bu sırada Yandex beni sil. Cın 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 cın. Cın cın cın. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Lan şeyim düştü. Bugünlük bu kadardı. Ve ve herkese bye.